Benim için bir yük değil.
Saçım düzgün mü?
Hem
Oo, çok uzun.
Tanrı da benim yanımda.
Yaklaş.
Bize yardım edecektir.
Yaklaşayım.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün yine Ateş ve Su oynayacağız. Sudoku diyecektim bir ara.
Bir saniye, ben gidip bir bakayım.
Yanlışla. <laughs> Ateş ve Su oynayacağız. İkinci bölüm.
Sen Sudoku oynamayı biliyor musun?
Yüce Tanrım, sana inancım sonsuz.
Biliyorum. Çok eğlenceli. Bilince çok eğlenceli ama bilmeyince bok gibi geliyor oyun.
Her şeyi düzelteceksin biliyorum. Çünkü sen her adımda, her zaman
Ben hiç öğrenemedim. Hiç anlamadım yani.
Ben öğrendim, hatta master oldum.
benimlesin.
Annemin telefonunda eski telefonu var ya, tuşlu. Onda Sudoku vardı. yüz tane bölüm vardı. elli altı tanesini tamamlamışımdır. Can sıkıntısından.
<laughs> Sikip at.
<laughs> Skip atıyorum. <laughs> Evet başlıyoruz.
Hadi bakalım.
Hadi. Bismillah. Bismillah çek önce. Boşluk varmış lan kardeş burada. Öldüm. <laughs>
Şimdi aşağı mı gideceğiz?
Yüce Tanrı her şeyi düzeltecek.
Vallahi hiç bilmiyorum. Bence karşıya geçeceğiz.
Hepsi geçecek.
Mi?
Ben bunu biliyorum.
Ha ben şeyi aldım.
Kuhu canım,
Gülle ittirmeceliymiş. Sen aşağı in. Ben bunu ittireyim. Sen ondan sonra onu ittir. Ben ittirdim. Yok, önce sen ittirecekmişsin.
Hayda. Değil mi?
Önce sen ittirecekmişsin.
gözyaşlarını benden mi saklıyorsun?
Ay işte aynen önce sen ittireceksin.
Önce ben mi ittireceğim?
Önce bir deneme yapıyoruz.
Yani seni hiç düşünmeden hayatını cehenneme çeviren
Gitti.
Çocukken de mi hiç oynamadın lan bu oyunları?
kişiden mi gözyaşlarını saklıyorsun kızım?
Şeyde bilgis bilgisayar dersinde oynuyordum.
Kuzenim günlerinde vardı, oynuyorduk. Ben geri geçebilecek miyim?
Sana geçmişte çok haksızlık ettim.
Bakalım. Ha geçtim.
Kibrim ve cehaletim yüzünden seni tanıyamadım.
Şimdi şeylerimiz kapanmış.
Senin gerçek yüzünü, içindeki güzelliği hiç göremedim.
Ha aşağı ineceğiz. Sen su tarafına git, ben ateş tarafına gidiyorum.
Ve sana işkence ettim kızım, biliyorum.
Düşme ha.
Affedilmeyi hak etmiyorum.
Bak hele düşme ha.
Ama yine de senden özür diliyorum kızım.
<laughs> Ahmet'im.
Mümkünse beni affet. Lütfen beni affet kızım.
Bak gördün nereden zıpladım. Şuradan zıpladım oraya.
Allah Allah.
Ha, bak bir daha yapayım mı? Bak.
Doğru söylüyorsun.
Dur fareyi çekek de oyunun ortasından.
Sen bana çok işkence ettin.
Bak.
Çok hata yaptım. Hala daha bana işkence ediyorsun.
<laughs> Ha gördün?
Hata yapıyorsun.
Ateş yerinde duramıyor ya. Ateş gibi.
Ateş şey hareketli biraz. Öyle bir karakter. Şey soldan başladık, soldan devam edelim değil mi? Şunu kapatayım da ekranı kaplıyor. <clears throat>
Kimsenin yardımına ihtiyacım yok.
Bunu da skip atıyorum.
Lütfen.
<laughs> Soldan devam. Sen birinci bölümde soldan dediğin için hep soldan devam ediyoruz ha.
Korkusuzca yüzleşebilirim. Kimsenin Yardıma ihtiyacım yok.
Sen yukarı çıkacaksın bence. Orada su var.
Şarjı bitmiş. Pardon.
Bu ne reklam ya? Bu
Pardon.
oyun başlamadan önce bir dahakine reklamları kapatayım.
Düşeceğim ya.
Düşme. Abi iki elinle oynasana Allah aşkına şunu ya. Böyle mi rahat ediyorsun?
Ee,
Oynayamıyorsun ama. Öyle bir sıkıntı var.
iki elimle hiç oynayamam abi ben bunu.
De baba, hala çok tuhafsın.
Aa, kapattım bunu.
Ha. Atlıyorum aşağı.
Atla aşağı. Geri açayım mı?
De baba.
Yukarıya çıkarken herhalde açacağım.
Bana kızım diyorsun.
Yok, yukarıya geri çıkmayacağız ki ha. Yuva aşağıda.
Ve kızının önünde el pençe durabiliyorsun.
Ee,
Bu
Bölüm çok basit
gel bak.
benim için bir işkence.
lan kardeş. Dur şu reklamları da kapatayım.
Çünkü küçük kızının önünde eğiliyorsun. Özür diliyorsun.
Oğlum var ya yanıyordum ha.
Reklam bitmiyor ki.
Bütün bunlar işkence değilse nedir?
<clears throat> Ben de geliyorum.
Bu hoşuma gitmiyor, anla artık.
Yanıyordum.
Geliyorum.
Yavaş yavaş.
De baba, kendimi kötü hissediyorum ve
Gelmek üzereyim. Helal. <laughs> İşte bu.
sen benim babamsın. Öz babam gibisin.
Abi biraz kameralar oyna Allah aşkına ya.
Ve bir babanın başı dik olmalı.
Yani kamerayı boşuna açmıyoruz.
Asla ağlamamalı.
Kamera biz oynasın.
Pişmanlık duygusu yaşamamalı.
<laughs> Ya siktir git ya.
Siktir git ama.
Kız bunu görmek istemez.
<laughs> Dur sen bu tarafa gelme.
Açacağım ben.
Dur ben bunu açtım.
Babasını ağlatan bir kız bir kaşık suda boğulmalı.
Ben yukarı çıkacağım. Sen de onu aç.
Ee,
Sen bu tarafa gel he.
Hayır canım.
Şimdi farklı yönlere gideceğiz.
Öyle söyleme lütfen.
o düşeceğim lan az olsun.
Oraya düşme. Aman ha.
Ben kızımla gurur duyuyorum ve eğer kızım beni
Oğlum bölümler zorlaşıyor ha.
Yok gel.
affederse kalbimin acısı geçecek.
Atla değil. Atlamayız biz ya.
Lütfu sayesinde bugünü görmek için hayattayım kızım.
Yapacağın şeyi biliyorsun. Şimdi.
Onun lütfu sayesinde senden özür dileme fırsatı
Ölme.
Az kalsın gene ölüyordum ha.
buldum.
Bekir nereye gideceğiz lan?
Dağılmış ailemin birleştiğini görme şansını yakaladım canım.
Dur bir dakika. Şu şu elmasımı alayım.
Aldım.
Bütün bunlar senin sayende oldu.
<laughs> Söyleyeceğim diyecektim.
Baba anla lütfen.
Şu anda aldım.
Önemli olan hatadan dönmek.
Bir kere de benim için oynar mısın?
Aile bir olunca tüm acıları, pişmanlıkları
Senin için ölürüm. Öldüm.
<laughs>
ve kini unutacaksın. Evet baba, inan bana.
Baba bu ne ya?
Bu aileyi birleştireceğim.
Valla biz bunu herhalde birkaç saat oynarız gibi ya.
Bir araya getireceğim.
Başla. Dur. Ha, şimdi başla. Yeter artık. Yani bence ölmeyelim artık.
Dev.
Bak hep aynı yerde ölüyorsun. Bu sefer.
Ortalığı karıştırmadan önce bunu
<laughs> Tek de yapıyoruz. Var mısın?
Hadi bakalım.
öğrenmemiz gerek.
Tek de.
Onlara göz kulak olun.
Çekil.
Ben de o çocukların güvenliği için onların yanındayım.
Bana değmeyin ki. Birbirimizin içinden geçiyoruz.
Çocuk demişken aklıma ne geldi? Bu aralar torunlarımla çok iyi vakit geçiriyorum ha.
Bak kardeş. Gördün.
Az kalsın yanıyordun ya.
Benim torunlarım çok tatlı.
Gördün.
Onlar Tanrı'nın bir lütfu gibiler.
<laughs> Ama kardeş gel.
Ben zaten yanacağını biliyordum ha, orada bekliyordum ha.
Hayır. <laughs> Hayır. Hayır, geri atlarken nereye atlamam gerekiyor ben onu anlamadım, anladın mı?
Bak.
Bu el yanmayacağım kardeş.
Böylece vaktini banyoda mı geçireceksin?
Bu el yanmayacağım kardeş.
Bütün eşya benim odama yığılmış.
Hadi gel. Dur.
Onu atlayacaksın, alacaksın, geri geçeceksin o tarafa.
Sorunlarımın sebebi
Aynen. <laughs>
<laughs>
Korkuyorum kardeş.
Seslen ona. Başka çaren yok.
Söyle söyle.
Atladım.
Seslen hadi.
Hey! Hey sen!
<laughs> Sıra sende. <laughs>
Şimdi bak oraya atlayacağım, sonra oraya atlayacağım, oraya atlayacağım.
Aynen. Çok sıkıntılı bir işlem.
Vallahi birader bence zor.
Ya gidersin? Hey, senin kulaklarında sorun mu var?
Ben yaptım. Ben yaptım.
Beni duymuyor musun?
<laughs> Benim bölüm daha mı kolay kardeş?
Ya yok oğlum mal.
Kardeş yok, ben söveceğim böyle işe.
Yok yok.
Baksana bak, Allah aşkına bak. Ateş buradan geliyor, tamam mı? Sağa gidiyor, buradan geçiyor.
Tamam.
Geri geliyor. Şurada üç tane, üç dört tane yer var kardeş benim yanabileceğim. Senin bir iki tane.
Hadi hadi oynayacaksın mı ağlayacaksın mı?
Ya yok, ağ- ağlayacağım değil de.
Çocukları yurt dışına gönderelim. Orada okuyacaklar.
Ee,
Önceki bölüm dedik suyun ya- görevleri daha çok zor dedik.
Seni pespayeleri görmeden büyürler en azından.
Şimdi ateşe bak yani.
al.
Her yer su. Bununla geçemezsek bölümü atlıyorum kardeş. Düzgün oyna. Bununla geçemezsek bölümü atlayacağım bak. O şekilde oyna.
Gören varsın.
Sen git yuvaya kardeş.
Elmas almak zorunda mıyız ya?
Ya yok, alma. Bekle kardeş, geliyor.
Ha. Alma elması da alma geç aldım. Bir an şöyle değdi zannettim ha.
Hoş geldin sarı kız. Sana yemek yaptım, otur da bir yemek ye.
Bekle.
Ha.
Ver bana.
Ben gidiyorum, sen gelmeden çıkmak istemedim.
Biz şanımızı
Oğlum o benim.
Tokum ben sağ olasın.
biz şanımızı yerde bırakmadık ya. Bekle ya.
Değirmen senin o zaman. İster burada kal, ister dışarıda otur. Hadi ben eyvallah.
Lan oğlum W'ye basacağıma E'ye bastım ya.
Efe dayı.
Olacak. Olacak. Oldu, olacak.
Değirmenin tersine döndüğü olur mu hiç?
Hadi bakalım.
Sakin. Aynısını bir daha yaparsın sen. Ben sana güveniyorum.
Olmaz.
<laughs> Tamam.
Hep aynı yöne döner.
<laughs> Ben sana güveniyorum.
Neyse razı.
Bekle kardeş. Bekle.
İyileşi.
Ben Ömer Bekir Uyanık bu eli komple üzerime alıyorum.
Bizi kalır illa ki.
Hadi bakalım.
E ama o zaman düzelmiş olmuyor ki.
Oho, sen istiyorsun ki hiç yaşanmamış gibi olsun.
Tamam dur şu. Ha,
O zaman yaşamanın ne anlamı var?
Sen bekle. Sen otur kardeş. Sadece bir el oynayacağım, anladın mı, tek başıma.
tamam.
Bu benim topal bacağı görüyor musun?
Suyu da götüreceğim.
He, suyu da götüreceğim. Sadece bir el tek başıma oynayacağım.
Bir sadıcım vardı eskiden. Çocukluktan sadıç.
Sadıç ne demek?
Arkadaş dost gibi yani. Hatta dosttan da öte.
Sen tek daha iyi oynuyorsun.
Kardeş.
<laughs>
Onun için bir kavgaya girdim.
Bekle.
O zamanlar deli fişeğini ele avuca
Sakin.
Hadi bakalım.
sığmıyor. Kaç kişinin arasına daldım. Kaç kişiyle çarpıştım hatırlamıyorum. Öyle bir gözüm dönmüş. Hepsini indirdim birer birer. Benim adamlar kötüydü. Çok kötü adamlardı. Hem kötü hem kardeş. Biri ateş etti, nereden etti, nasıl etti hatırlamıyorum. Bir nişan bıraktı bura.
Bir el daha verir misin? Önce suyu oynayacağım.
Kurşun kaldı dizimin ortasında. O zamanlar bana Civan Efe diyorlardı. Sonradan olduk Topal Efe. İnsan hata eder, kusur işler. Hatanı da kusurunu da telafi edersin. Ama illaki izi kalır. Bu benim bacaktaki geçmişi silsen, her şeyi silsen. Bu izin nişanı nasıl silecek?
Ama insan
Tamam, okey.
Hadi bakalım.
yaralarla da yaşıyor değil mi?
Yaşamayın ne Başka yolu mu?
Zaten ateşte de profesyonelleştik, anladın mı? Sabahtan beri yana yana.
Peki o arkadaşına ne oldu?
<laughs> Önce suyu oynamam gerekiyordu benim.
Büyük iyilikler eder sana. O alıştıktan bir bu bacak kaldı.
Ben şanımızı korurum, anladın mı? Ben bu çocuklar gerizekalı dedirtmem.
Başka da bir şey kalmadı.
Ben bütün elmasları toplarım, o yuvaya girerim tek başıma.
Hadi sen afiyet olsun.
Ve bunu sanki ilk yapmada yapmışız gibi. Evet arkadaşlar, şu anda bitirmiş bulunuyoruz.
Gördün? Gördün? Önce suyu oynamam gerekiyordu ben dedim. Şanımızı kurtardım.
Eline sağlık.
Tamam. Mavi sende su.
Bu kolay gibi sanki.
Bu öbürüne bakarak kolay kardeş. Ya at, alev ve su olmasa, lav ve su.
Cennet bacım kolay gelsin.
Oo sağ olasın, hoş geldin.
Lav ve su olmasa
Hayırdır? Hangi rüzgar attı seni buralara?
Ben şuna basacağım.
Ya bir telaşeniz varmış diye duydum.
ben nereye gideceğim ki?
Gelip bir merhaba diyeyim dedim.
Sen oradan geleceksin. Aşağı geleceksin.
Allah razı olsun.
Ha yok, sen mor, sen moru açacaksın, ben mora gideceğim.
Çek de buraya otur. Geliyorum ben de hemen.
Ben yok, ben moru açacağım. Sen orayı iteceksin.
Tamam aç. Tamam ben geri çıkacağım, bekle. Tamam sen bırak orayı.
Ya seni de böyle tabure üstünde ağırlıyoruz ama kusura bakma.
Gel buraya. Bu ne güzel bölüm kardeş ya, hiç yanma yok bir şey yok ya.
İşler yoğun.
Yok tabii.
Sen git şimdi. Yeşil aç ama yok.
Para lazım.
Yok ben geri buradan ineceğim.
Sen açacaksın.
Ben ters yerden gelmişim.
Cennet bacım benim duyduğuma göre kızı ameliyat
Yok, doğru geldin.
Yok ben sudan nasıl geçeyim abi lan?
ettirecekmişsin ha? Peki ne diyor doktor? Çocuğun gözleri yine açılacak mı?
Ee, değil mi?
Hmm, ben ters yerden gelmişim.
Allah şifa Allah'tan.
Atla baba aşağı.
Biz parayı toplamaya çalışıyoruz. Gerisi kısmet.
Tamam. Bekle ben açıyorum. Sen orada kal.
Aslında para dediğim de hiçbir mesele değil ha benim için.
Al elması gel yuvamıza.
Ama işte bu aralar biraz elim darda, biraz sıkışık durumdayım yani.
Bak mis gibi bölüm, anladın mı? <laughs> Öbürü gibi şey değil. <laughs> Bizde değil abi, bölümde bir şeylik var yani.
Tabii dışarıdan göründüğü gibi değil.
İpnelik var. Bunda süre müre de yok.
Başkaları için biz varlıklı insanlarız.
İstediğin kadar oyna.
Ama işte hiçbir şey dışarıdan
Al.
Evet.
göründüğü gibi değil. Çünkü
<laughs> Şuna bak.
<laughs>
büyük başın derdi de büyük olur.
Kardeş ortalarda önce sen atla ben atlarım. <laughs> Tamam mı?
Bana da büyük yok tabii.
Senin kızın ameliyatını duyunca kafama takıldı. Dedim ki ya nasıl yardımcı olabilirim? Tam ben bunları düşünmeye başlamışken benim ortaklar geldi.
Baba.
Şimdi birimiz o tarafa geçeceğiz, birimiz bu tarafa geçeceğiz.
Dediler ki Şeref Bey, biz seninle beraber bu bir otel yapmak istiyoruz dediler.
Elmasımı alamadım ya.
Ve istedikleri de böyle senin burası gibi havadar, yeşillik bir yer yani.
Elmasımı alamadım.
Sen de onlara burayı mı söyledin yoksa?
Neyse kalsın ya. Önce sen geç benim bu tarafa.
He, evet.
Tamam.
Ne var bunda canım, niye söylemeyeyim ki?
Çok büyük yardımın dokundu şu an.
Hadi bakayım.
Adamlar zaten haritadan görüp beğenmişler.
Şu
Direkt zaten şey yapıyor mesela, değdin mi bir daha atlayabiliyorsun.
Bana dediler ki bir sor bakalım, satar mı?
yok atlayabiliyorsun da işte hani yamuk durarsa
Ben de dedim abi sorayım bakayım yani satar mı, satmaz mı?
Durar.
sıkıntı.
Gideyim bir konuşayım.
Yamuk durursa sıkıntı.
Gerçi ihtiyaçları da var ama
Durar.
İkimiz de bir elması bıraktık.
yani
Kalsın, kalsın ya
Sağlık olsun ya.
uzun sözün kısası Cennet bacım.
elmas. Bence bir daha oynayak.
Eğer burayı satmayı
Aynı bölümü mü?
Ee,
düşünüyorsanız biz bu mandıraya talibiz.
Bir şansımızı deneyek. Olmazsa atlarız.
Vallahi Şeref, bu hiç hoş olmadı.
baksana hepsi turuncu, o mor kaldı.
Öyle mi oluyor
Yani
Ee,
elmas almayınca? Mor mu oluyor?
dar zamanımızı kollar gibi.
e, öyle kaldı.
Aşk olsun Cennet
Safinaz,
Tamam bir deneyek.
bacım.
Safinaz mı ötüyor?
Aşk olsun vallahi.
Ya ben şu, şu yukarıdakini alalım.
Ya ben sizin iyiliğinizi düşünüyorum.
Safinaz mı ötüyor? Sesi geliyor.
İnan bana.
Bir bas gelsene.
Bak ben buraya senden pazarlık yapmaya gelmedim.
Anne bir bakar mısın? Safinaz mı şey yapıyor?
Bizim aramızda böyle bir şey söz konusu bile değil.
Miyavlıyor.
Sen yeter ki iste. Sen fiyatı belirle.
Kardeş yani ilk yerde de yanarsan geçemeyiz yani.
Ben sana parayı trink diye cebime sereyim. Ondan sonra emekli ol.
Şurayı geçiyorsun orada <laughs> yanıyorsun kardeş, ben anlamıyorum ya.
Çekil git kendine rahat et. Bu nedir Cennet abla? Çalış, çalış, çalış. Nereye kadar Allah aşkına ya?
Şurayı bak, şu, şu ortayı tekte yapıyorsun.
Kamil de bundan sonra bizim yapacağımız otelde bizle beraber çalışır.
Geri kalanı cacık yani.
Oldu bitti gitti.
Sen susun, kendine gel. Ateşe dokunma.
Ben böyle bir şeye tek başıma karar veremem.
Ha bu sefer elma...
Yani benim Kamil'le konuşmam lazım.
Baba sen gir yuvana bekle beni. Bu ne kardeş lan ortadaki?
Biz bir konuşalım, sonra haber ederiz.
<laughs> Ya bir şey olmaz, atlarsın ya.
Tamam Cennet bacım. Tamam oldu. Siz bir oturun. Konuşun.
Helal.
Ona göre değerlendirin, kararınızı verin.
<laughs> İşte bu.
Tamam mı?
Bakalım morun rengi değişecek mi?
Ama bak vaktimiz dar. Yani ortaklar beni de sıkıştırıyor. Biraz çabuk karar verin.
Bak.
Sarı oldu. Demek ki bak süreyi de yapsak hepsi yeşil olacak.
Değil mi?
Bunlar aynen, bunlarda süre olmadığı için bunlar yeşil.
Güle güle.
Bak bunda süre sıkıntısı yok.
Taşları açacağız herhalde.
Bu ne lan kardeş? Aç bayım moru.
Kafana düşmesin.
Ölmeyiz ki kafamda düşünce.
Al bir tane daha açtım.
Merdiven de yok lan.
Dur bekle, sırayla aç kardeş.
Damda mı ne ki?
O taşları.
Hayır hayır, yanlış oldu.
Niye?
Yanlış oldu. Çünkü taşı taşın üstüne koyacaktık. O şekilde düşürecektik sırayla. Bak bir taşı düşüreceksin.
Taş. He.
Ben, ben yukarıda duracağım. Bir taş, ben taşları şey yapacağım.
Şona zıplayacağız.
Önce moru aç kardeş. Önce moru aç. Buraya çıkabileyim ben. Dur bir dakika. Hatta mora ihtiyacım yok lan benim.
Var oğlum, baksana ona göre ayarlamışlar. Bak.
Kendi odamın önünde.
Tamam ben çıktım yukarı. Tamam mı?
Tamam. İki tane üst üste koyup şunu açacağız herhalde.
Neler hissedeceğim aklıma gelmez.
Galiba.
Evet, çünkü orada yukarıda elmas var bak.
Aynen. Aç. Aç yeşili.
Bu çok garip bir duygu.
Al.
Ne söylesem söyleyeyim, sanırım onun için Me-er çok fazla endişe ediyorum.
Bekle. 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 Kardeş bekle. <laughs> Yetiştiremedim. Neyse dur. Bir dakika.
Dur, onu da onun üstüne iteriz.
Bir dakika.
Ama aklım ve kalbim bambaşka şeyler söylüyor.
Açıyorum.
Aç.
Tamam. Dur ben de geleceğim.
Gelmene gerek yok ya.
Gelemiyorum. Çıkamadım lan.
Açtım ben.
Hey Sanjeev!
Sen şuna bas. Sen şuna bas. Yo yo sen aşağı in. Aşağı in şuna bas.
Ora açılacak değil mi?
Hmm. Bas bakayım ne oluyor.
Sen burada çocuklarla birlikte kal.
Yok şeyi aç.
Kapıyı da içeriden kilitle.
Şunu aç. Aç onu.
Çocukların, onların çığlıklarını duymasını istemem.
Bekle. Tamam.
Ha şu şeymiş.
Ha, bas ona.
Hadi, hadi oturun.
Gel.
Hadi.
Geliyorum.
Yine neler oluyor? Burada birinin bağırdığını duydum.
Kolaydı lan bu.
Bu evde bağırmaya kim cüret eder?
Değil mi?
Burada ne oluyor böyle?
Evet.
Git ona sor.
Ya böyle bölümler versin canımızı yesin mesela, anladın mı?
Sanırım seni izlemeyi düşünüyorum ama onun filmleri hiç bitmiyor.
Şimdi bakalım.
Niye üç tanesini üst üste koyamadık?
Ne oldu? Bana mı sesleniyorsun?
Bilmem.
Gerek yoktu bence.
Evet, evet. Artık sana seslenme hakkı sadece Kuhu'da, öyle değil mi?
Değil mi? Yani gerek olsaydı geçemezdik bölümü.
Sevgili karın görünüşe göre eski kocası olmadan yaşayamıyor. Yatak odamıza girmek için can atıyor. Seni çağırmayıp kimi çağıracak?
Ama hızımı kesiyorsun. Almışım başımı yürüyorum gidiyorum.
Sanırım sen onu buraya benim kocamla vakit geçirsin diye getirdin. Onunla başa çıkamıyorsun, öyle değil mi? Buraya gelir gelmez bakışları ve tavırları değişti.
Aç da.
Sus!
Evet öyle. Beni buraya o getirdi. Çünkü abla, sen bu evi iyi idare edemiyorsun. Bu ev mahvoluyor,
Dur.
Şimdi
dağılıyor.
Ha. Taşı indireceğiz.
Bu evin gelini görevlerini yerine getiremiyor.
sen burada kalacaksın kardeş. Çık altından abi, <laughs> nereye gidiyorsun?
Bu yüzden Sancı beni buraya getirdi. Ve ben de bunu kabul edip bu eve geri geldim canım.
Sen bas buraya. Bas buraya. Sen buraya bas. Bas buraya.
Sus!
Bekle.
Saçmalamayı kes.
O tarafa atmayacaktın.
Sen önce kocanı kurtar.
Yanlış oldu.
Banyoda kalmış. Orada nefes alamıyor.
Dur ben de geliyorum.
Ama sen hep makyaj ve gıybetle meşgulsün.
Yardıma gel. Bir sen zıpla bir ben zıplayayım.
Dünyada neler oluyor?
Bir sen zıpla bir ben zıplayayım.
Haberin var mı hiç? Yok değil mi? İçeri bak. İçeri girince daha iyi anlarsın.
Hadi at. At.
Birinin çığlık attığını göreceksin. Pencereden bağırıyor ve gelip onu kurtaracak birini bulmaya çalışıyor sürekli.
Ha böyle de olur ya. Bakayım. Olur olur. Zıpla yukarı.
Ben kendi ailemle ilgileneceğim. Sen de öyle yap.
Zıpla yukarı zıpla. Ha.
Burada ne oldu?
Tamam. Giremiyorum araya.
Hey, hiçbir şey olmadı baba.
Gir araya. Ha.
Önce onu şey yapacak.
Az geri çek.
Dur baba, buradaki insanlar işlerini
Ya bok
Dur dur.
bırakıp başkalarının karakteri hakkında yorum yapıyor.
ettik. Yo yo bunu bunu geri çeviremeyiz. O taş tahterevalinin üstüne gidecek.
Sen burada mısın? Ne, ne, ne- niye peki?
Burada yanmayalım ya lütfen.
Bana niye bakıyorsun? Çıkarsana beni buradan. Kulakların duymuyor mu yoksa deli misin? Avazım çıktığı kadar bağırıyorum.
Uzmanlaştık ha. Hadi oynuyor oynuyor.
Bakıyorsun.
Oynuyoruz ha.
Kolileri neden buraya koydun ki?
Oynuyoruz. Bekle. Sen bekle burada. Sen bekle burada.
Ben mi buraya koydum?
Basacağım.
Bırak işi.
Dur önce seni bir üstüne çıkarayım da gel.
Sen ben mi koydum? Bu kız çıldırmış.
Tamam.
Tamam.
Çalışan bana senin bütün eşyayı buraya koymanı
Dur bir dakika.
Aha, aha, az bir şey ortaya gel.
istediğini söyledi. Çek şunları kapıdan.
Tamam öyle tut.
A, a, ben mi? Hey, beni rahatsız etme.
Tamam bekle. Bekle. Hop. Bu kadar.
Terlik? Ya şey, ben meşguldüm. O da beni rahatsız etti.
Yanlış deliğe giriyorsun.
Onları çalışmaya geldiler.
Sen
Kapat kardeşim orayı.
Herkes gibi aldılar ve gittiler.
araya gir. Arasına gir.
Onu ben de görüyorum aptal.
Elmasımı alacağım.
Durdurun onları.
Bence sen yukarı çıkacaksın.
Kutuları kim taşıyacak?
Çık yukarı.
Taşınacak bir sürü kutu var. Abla sen.
Bekle.
Ben mi taşıyacağım? Sus!
Çık yukarı.
Seninle sonra ilgileneceğim. Önce Raciv'i oradan çıkarayım, sonra sana geleceğim.
Geç araya. Tamam. Akıl dolu oyunlar ha.
Abiş. O bir şey yapamaz.
Dur bir dakika.
En iyisi gidip kendimiz halledelim bunu.
Ne?
Gördün.
Niye gidiyorsun? O da değilse bırak işi o
Ben de geleceğim ama.
Tamam onu açtın.
halletsin. Sen gidemezsin.
Gel buraya.
O zaman e, sen, sen gidebilirsin.
Bak, bana böyle duygu yüklü şantaj yapma.
Evet, yukarı çıkacağız.
Kutuları oraya kim koydurduysa işi de o bitirsin.
Bana amelelik yaptırdın ya.
Sen niye karışıyorsun ki? Onlar halletsin.
İkisini birden açıyor.
Ya ama Sancı sonuçta orada kilitli kalan e, benim kocam değil mi?
Aç.
Bekle.
Diğer işler biraz bekleyebilir.
Sen diğer turuncuya git. Şuradaki turuncuya.
Onu basacağım.
Peki.
Ha.
He.
O zaman ben
İkisini de açıyor ya.
Ne? Sen ne?
Bekle.
eğer sen gitmeyeceksen o zaman ben gitmek zorunda kalacağım.
Tamam orada aradaki kapansın. Çık yukarı.
Hayır, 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 hayır.
Senin elmasın var.
Yok ben oraya geleceğim. Ben oraya da geleceğim.
Oraya gidemezsin.
E, çok doğru söylüyorsun Sancı.
Tamam yer değiştirdik. Bas, bas turuncuya.
Sen gitmezsen, ben gitmezsem o zaman orada kilitli kalana ne
Bu sefer yer değiştirdik. Bas turuncuya.
Bastım.
olacak peki?
Tamam. Gel bu tarafa.
Düşünsene Bir insan küçücük odada huzursuzlanmaya başlar ve boğulacak gibi olur.
Basıyorum turuncuya. Sen geç maviye.
E, neydi o şeyin adı?
Yok, önce turuncuya gel.
Klostrofobi.
Önce turuncuya gel.
Enteresan olan şey bunca
Evet.
Dur bir dakika.
seneden sonra bile onun hakkında her şeyi biliyor olman.
Bir daha basar mısın?
Ama git bir de ona sor hadi. Senin hakkında bir şey biliyor mu acaba?
Tamam, şimdi bas maviye.
Hatırlıyor mu?
Ee, sorun değil. Sorun değil.
Bastım turuncuya. Çık yukarı.
O da hatırlayacaktır. Yavaş yavaş her şey iyi olacak, öyle değil mi? Aceleye hiç gerek yok. O da hatırlayacak. Hadi sen git artık.
Tamam, çık yukarı.
Hadi.
Yok.
Hayır, gitmeyeceğim.
Turuncuyu sana açayım.
Şunu hayır hayır şunu açmamız lazım.
Ha, çık yukarı. Çık yukarı bir.
Bence o başka bir şey açıyor bak. Birimizin şimdi
Yok, onu kapat. Onu kapat kardeş. Onu kapat. Yukarıya çık. Mora bas.
Ne sen gidiyorsun ne benim gitmeme izin veriyorsun.
Bas mora.
Kim bilir ne olacak şimdi.
Zaten hepsinin rengi var, anladın mı? Şimdi aşağı in, şunu geri çevir. Aşağı in, bunu geri çevir.
Tamam.
mor moru mu açıyor?
Tamam.
Hah.
Dur bekle, halledeceğiz.
Gideceğim. Ama sırf sen istedin diye.
Tamam.
Hı.
Bana kavga
Evet, sarı sarıyı açıyor.
Ben şimdi yukarı çıktım. Bekle dur.
Teşekkür ederim.
Çıktım. Şimdi o sarıyı geri aç.
Sen de abisini seviyor.
Ha.
Benim orada bir tane
Tamam.
Için endişeleniyor.
daha şeyim var.
Burada bir şey kalmadı.
Elmasım var.
Şimdi sizi yakınlaştırmak için hiçbir fırsatı kaçırmayacağım.
Tamam dur o zaman ben sana şeylik yapayım. Al.
Çünkü o senin abin, et ve tırnak gibisin.
Geç abi. Al elmasını. Geri gel.
Şu an aranızdaki bu durum sadece bir yanlış anlaşılma.
Çıkamadım.
Hadi. <laughs>
Biri beni çıkarsın.
Abi niye direkt öyle çıkmayı bekliyorsun yani? Bekle. Bekle. Yukarıda iki saniye bekle. Ha.
Kes şu gürültüyü patır kütür patır kütür.
Hop. Önce giren kazanır.
Çıkabilirsin.
İyi bir takım olduk ha.
Kutuları çektim. Teşekkür
Evet.
Başarıyoruz yani. Bunun bir de ikisi, üçü, dördü, altısı var. İptal. Şurayı, şu iki bölümü de bitirerek kapatak.
Tamam.
İlk el, ilke bu kadar oynadık.
Gidecek zamanı buldu hadi.
Şimdi de bu kadar oynayak.
Kolaydı ama.
Neden karanlıktan, neden karanlıktan korkuyoruz?
Mesela o şeyi oynadık. Çok uğraştık ona ya.
He. O zaten ilk
İlk, ilk bölüm.
ikinci. Bak şimdi ben senin yuvadayım, sen benim yuvadasın.
Emin evimle
Tam tersi gideceğiz. Yolda gördüğün her şeyi aç.
Kullanmadığınız kırmızı.
Tamam mı? Abi.
Abi
Yolda gördüğün her şeyi aç.
İçinde yanan ateş daha yel değirmeninden görünüyor.
açacağım.
Bu iyi bir şey değil. Ateşini sakla. Sen böyle yanar durursan bir gün o ateş seni de yakar. Benim yanmaktan yana korkum yok dayı. Yanacaksam yanayım ama yanarken bunların
Tamam. Basit lan bu.
Hmm,
alayını yakmazsam var ya.
Sadece o dolandırıyor yani.
Bekle dedik sana, bekle.
Kim varacak acaba? Ben vardım. Değil mi?
Ben buraya başka bir şeyden geldim.
evet.
Bende sana ait bir emanet var.
Ne oldu?
Bir mektup.
Suya mı düştün?
Şu kadarcık bir ara var.
Bizim sandalcı Ferhat'ın verdi.
Oraya düştüm. O araya.
Çantayı verirken sandala düşürmüş. Seni
Ama kafa çarpmalık yani bak tam şurası görüyor musun? Tam kafa çarpmalık yer.
Evet.
Psikolojim bozuldu. Şu iki bölümü de oynayalım, kapatalım.
İskender. Yakın zamanda öğrendim seni. Çok uzun zamanda.
Hop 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 hop.
Çocukluğumdan beri seni hissettim. Varlığını, çektiğin acıları, sıkıntıları.
Teşekkür ederim, benim yerime de açmışsın.
Neler yaşadım bilmiyorum ama yaşadığın her ızdırabın benim elimde öptü.
Sen oraya niye çıkamıyorsun?
Neden böyleydim ben şimdi biliyorum. Hep böyle bir anlatamadığım bir sıkıntı vardı içimde.
Şuraya da atla. Ha, oradan çık.
Dünya değersiz bir yer gibi gelirdi.
Kafası çarpıyor ya.
Versene bir.
Rüyalarımda görürdüm ben seni. Üzgün bir yüz bana bakar sonra kaybolurdun.
Kafası çarpıyor.
Kaçardım benden. Koşardım peşinden. Hep böyle birinin hayatını yaşıyorum. O yüzden kırdım bana derdim uyanınca. O benden bir parça derdim. Bunları niye yazıyorum sana onu da bilmiyorum ama yeni öğrendim.
Al.
Evet, teşekkürler.
Nasıl öğrendim merak
Rica ederim.
Teşekkürler Türkiye.
ediyorsan onu seni bulduğumda söyleyebilirim ancak. Şimdi söylemem gereken daha önemli bir şey var.
Bak hadi gel de kafan çarpmasın kardeş.
Bu mektubu yazıyorum çünkü sana ulaşıp ulaşamayacağımı bilmiyorum.
Gel de kafan çarpmasın yani. Şura, şu, şu piçliği görüyor musun?
Olur da bana ulaşamazsan bile
Seninki ne güzel dümdüz.
Ha, şimdi sen ne yapacaksın?
belki mektubum ulaşırsın.
Nane yemedin mi?
Bak bakalım.
Kardeşlerim varmış dersin, alem varmış. Arafköy diye bir köy, Ege'nin kıyısında.
Naneyi yiyoruz işte, sıkıntı orada, anladın mı?
Dem, Bayram, Yasemin, Nilüfer, Menekşe, teyzelerim hepsi sana emanet.
Tekte yapıyoruz hadi. Ama orayı daha nasıl geçeceğimi bulamadım.
Eğer bunu da veremezsen senin için yazdığım mektup babamda, babamın odasında, orada
Ya zaten ilk elde de tekte yapmıştık da sadece orada takılıyorum farkındaysan değil mi?
Evet.
saklıyorum. Doğarken ölmüş kardeşimin mektupları dedim adına.
Gelirken ikisini de aç gel bir de.
İçimi döktüm bu İskender.
Yani uğraştırma.
Tamam.
Kimseye diyemediklerimi dedim.
Ben senden önce geldim.
Duam oldu ki ben vereyim o mektupları sana. Seni kucaklayıp bağrıma basıvereyim. Sıkı sıkı sarılayım sana hasretini, içimde anlamsızca büyüyen bu hasretimi dindireyim.
Çıkamıyorsan gel ben çıkayım. Çıkamazsan söyle.
Kardeşin Kamil. Kamil Uzun.
Dur önce ben şurayı bir halledeyim de zaten öleceğiz belki. Boşuna uğraşmayak. <laughs> Ha geçtim. Çıkamıyorsan ver geçeyim. Helal. Kardeş yuvaya kadar geldim. Beni tekrar uğraştırma. Gözünü seveyim. İyi otomatik düşüyor ha kendiliğinden. Helal. Bas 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 bas.
Bence finalde aynı eve girelim. <laughs> Süreyi de yapmışız lan bu sefer.
Değil mi?
He. Hızlı yapmışız yani. Kardeş ama bu ateş ve su da öyle bir süre istiyor ki yemeyeceksin içmeyeceksin. Koşacaksın yani, anladın mı sürekli? Dur onu onu açmasaydım. Onu açmasaydım. Şu turuncuyu bir açayım, ondan sonra onu aç. Ha tamam. Yeşil.
Tamam, bunu açacağım şimdi.
Bu ne lan kardeş?
Şunu açacağım.
Maviye nasıl ulaşacağım?
Şunu açacağım ha.
Ha tamam. Bekle. Maviyi ben açtım. Bekle geliyorum. Bir dakika şunu bir daha aç. Onu bir daha tersine çevir.
Şunu mu?
Yok. Beyazı. Beyazı beyazı. Moru değil beyazı. Çevir tersine. Tam bir daha tersine çevir. Şu elması alacağım. Şimdi yeşili şey yap. Bir daha yap. Elmasımızı mı bırakak kardeş? Tam bir daha yap tamam. Bir daha sana şey yapmayayım.
Beyazı açıyorum şu an.
Aç beyazı. Şuradan gelir mi? Tamam hiç hiçbirini elleme geç git.
Evet. Eline sağlık. Deliriyor orospu.
<laughs>
Tamam.
Giriver.
Eline sağlık.
Bu bölüm de burada bitti. Kap. Se amına. <laughs>